Mutlu günler. Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Turgut Özay. Güzel günler yaşıyoruz çünkü gençlerimiz, evlatlarımız üniversiteli olacaklar. Bu heyecanı yüreklerinde hissediyorlar. Akademisyenlerimiz de onları kampüslere bekliyorlar ki onlar için en uygun bölümleri onlara anlatabilsinler ve gençlerimiz, evlatlarımız tercih yaparken yanılmasınlar, kendilerine en uygun üniversiteyi ve en uygun bölümü seçebilsinler diye. Bugün eğitim merkezinde iki değerli akademisyenle birlikteyiz. Bunlardan ilki doktor öğretim üyesi Nesibe Pınar Uğurlar hocamız, Yeditepe Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Psikoloji Bölümü öğretim üyesi ve aynı zamanda Fakülte Akademik Yayın ve Etkinlik Koordinatörü. Pınar Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim hocam. Ee, yine stüdyomuzdaki bir diğer konuğumuzsa doktor öğretim üyesi Ertuğrul Demir hocamız. Yine Yeditepe Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Fizik Bölümü Başkan Yardımcısı. Ertuğrul Hocam, siz de hoş geldiniz.
Merhaba Turgut Bey, nasılsınız?
Teşekkürler. Heyecanlı mıyız hocam?
Biraz da olabilir, evet.
Tabii, çünkü tercih <laughs> dönemindeyiz artık. Ee, evlatlarımız kampüslere geliyorlar sizlerle birlikte. Sizlere danışıyorlar ve en doğru kararı vermeye çalışıyorlar. Ertuğrul Hocam, izin verirseniz Pınar Hocam'la başlamak istiyorum. Hocam, e, girişte söylediğim gibi artık karar mekanizmaları devrede. Hem aileler hem gençler bir heyecan yaşıyorlar ama akademi de aynı heyecanı yaşıyor. Çünkü öğrencilerle buluşacak, kampüsler şenlenecek her şeyden önce. Bize e, psikoloji bölümünü biraz tanıtır mısınız? Programa böyle başlayalım.
Elbette, teşekkür ederim. Ee, psikoloji insan davranışlarını ve bilişsel süreçlerini inceleyen bir bilim dalı. Bunu da şöyle yapıyoruz. Önce insanların e, genelleyebileceğimiz bir takım davranışları ve bilişsel süreçleri var mı? Bunu gözlemliyoruz. Yani örneğin diğerlerinin izlediğini bilen insanlar daha fazla kaygı duyarlar mı? Kalp ritmi artar mı vesaire.
Artar.
Artar, <laughs> evet. Şimdi bunu gördükten sonra bu neden böyle oluyor? Bunu açıklamaya çalışan bir takım mekanizmalar üretiriz ve işte hipotezler ve teoriler geliştirir, bunlar test edilir. Bunu anladığımızı varsayıyorsak eğer insanların başka durumlarda da böyle davranıp davranamayacağını anlamaya çalışırız. Yani davranışı tahmin etmeye çalışırız. Bunu da yapabiliyorsak artık günün sonunda istediğimiz davranışları artırmak, belki çok hoşumuza gitmeyenleri, fonksiyonel olmayanları kontrol altında tutmak için bir takım müdahale mekanizmaları geliştiririz. Yani kaygı seviyesini azaltmak için ya da trafikte insanların e, trafik kurallarına daha fazla riayet etmesi için neler yapılabilir? Bu gibi soruların hepsini aslında psikoloji bilimi cevaplar. E, bölüme gelen öğrencilere de biz bu bilimsel bilgileri, bulguları, teorileri aktarıyoruz. Yani öğrenciler bir kere e, psikoloji biliminde neler olur bunları öğrenirler.
Bu bir boyut eğitimin. Diğer boyutuysa bu teorileri ve bulguları sorgulayabilecek e, araçları öğrencilere vermeye çalışırız. Bunları da işte bir takım araştırma dersleri, istatistik dersleri gibi e, derslerle ve küçük grup çalışmalarıyla öğrencilerimize aktarmaya çalışırız. Alacakları eğitim öğrencilerimizin genel olarak lisansta bu. Bir de klinik psikoloji yüksek lisans programımız var. Lisanstan sonra psikoterapi alanında ilerlemek isteyen öğrencilerimiz için de bölümde bir yüksek lisans programımız bulunuyor.
Hocam peki psikoloji bölümü çift anadal e, yapmak isteyen gençlere sanırım birçok imkan sunuyor değil mi?
Evet, özellikle Yeditepe Üniversitesi'nde çok sayıda çift anadal programı var. Bu sadece fakülteyle sınırlı da değil, iktisadi idari bilimler, güzel sanatlar gibi fakültelerden de bazı bölümlerle çift anadal yapabilirler. Şu anda güncel rakam yirminin üstünde galiba üniversitede.
O iyi bir sayıymış.
Evet, bölüm için.
<laughs> Peki bölümde araştırmanın yeri nedir hocam?
Bir kere akademisyenlerin yürüttükleri araştırmalar var. Öğrenciler açısından bakarsak hocalarla birlikte araştırma yapabildikleri küçük grup dersleri oluyor. Bir bitirme projesi dersimiz var. Öğrencilerle birlikte, laboratuvarlarla birlikte çalışabiliyoruz. Psikoloji bölümünün böyle çok odalı büyük bir aslında laboratuvar alanı var. Covid döneminde pek kullanmadık ama bu dönem bize onları yenileme fırsatı verdi. Bilgisayarları vesaire yeniledik.
Bu seneye, bu yıl gelecek olan gençler o zaman biraz daha şanslı.
Evet, evet, yeni bilgisayarlarla çalışıyor olacaklar.
Ha, güzel. Güzel, harika. Hocam izin verir misiniz Ertuğrul Hocama bir geçiş yapayım? Çünkü orada da biraz fizik bölümünü tanımaya çalışalım ilgilenen adaylar için. Hocam e, Yeditepe Üniversitesi Fizik bölümünü önce isterseniz kısaca bir tanıyalım.
Tabii.
Ardından siz zaten başlıklarla devam edeceksiniz.
Tabii ki. Yeditepe Üniversitesi Fizik Bölümü Fen, Fen Edebiyat Fakültesi bünyesinde bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulmuş bir bölümdür. Fizik Yüksek Lisans Programı, doktora ve bütünleşik doktora programımız ve sağlık fiziği yüksek lisans programlarımız mevcuttur. Bölümümüzün dili yüzde yüz İngilizce eğitim veren bir bölümümüz. FEDEC tarafından da akredite edilmiş ilk fizik bölümleri arasındayız Türkiye'de. Ve e, akademik kadromuza baktığımızda beş profesör, bir doçent, dört doktor öğretim üyesi, altı araştırma görevlisi, iki teknik uzmandan e, oluşmaktadır. Laboratuvarlarımızda e, görev almaktadır. Ve çeşitli kurum ve kuruluşlarla da e, bağlantılarımız mevcut, işbirliklerimiz mevcut. Bunların başında CERN Atlas grubuyla olan çalışmalar geliyor. Parçacık fiziğine ilgi duyan e, öğrencilerimizle beraber yaptığımız işler var. Bunun haricinde TÜBİTAK Ulusal Metroloji Enstitüsü ile yine yakın işbirliklerimiz mevcut. Ee, yine benim dahil olduğum e, yurt dışı gruplarından Joint Institute for Nuclear Research, bu e, Rusya'da bulunan nükleer bir tesis. E, on sekiz farklı ülkeden araştırmacıların yer aldığı e, Büyük bir e, nükleer merkez diyebilirim. Yine orayla e, ikili işbirliklerimiz devam ediyor e, ve hem sektöre hem de akademiye hizmet veren bir bölümümüz.
Güzel. Hocam az önce e, bölümün dilinden bahsederken yüzde yüz İngilizce dediniz. Bunun bir e, karşılığı var mı? yüzde yüz İngilizce olmasının getirdiği avantajlar?
Ş- şöyle, yani sizin de takdir edeceğiniz üzere bilim dili İngilizce günümüzde. E, bu sebepten öncelikli hedef, hedefimiz bizim bölüm olarak öğrencilerimize güncel yayınları, projeleri, çalışmaları, makaleleri takip edilmesi, e, etmesi, rahatlıkla takip etmesi. Ve yine şunu söyleyebiliriz, mezun olduktan sonra e, ilgili bölümlere, yurt dışındaki ilgili bölümlere e, çalışmalarını rahatlıkla sunmasını hedefliyoruz biz. Bu yüksek lisans programı olur, e, doktora programları olabilir veya bir iş başvurusu yapacaksa e, burada aldığı eğitimin e, hayatta bir karşılığının olması gerekiyor. E, o sebepten e, bölümümüzün dili İngilizcedir.
Evrensel bir alandan bahsediyoruz değil mi? Sonuçta fizik dediğimizde temel bilimlerden bir tanesi zaten.
Evet, kesinlikle.
Dolayısıyla e, ya, Türkiye'deki yaptığınız bir çalışma zaten yurt dışından ilgi görüyor ama yurt dışında yapılanlar da buradan ilgi görüyor. Ve herhalde e, fizikçilerin arasında da birbirinden bir beslenme durumu var değil mi bütün dünyada?
Evet. Kes, kesinlikle, kesinlikle. Yani güncel olayları takip etmemiz gerekiyor. Ee, bunun için de e, İngilizceye de hakim olmamız gerekmekte.
Elbette.
Ee, o sebepten bölüm.
Yanı sıra tabii e, tercih yapılırken peki neye dikkat etmekte fayda var hocam? Çünkü özel bir bölümden bahsediyoruz burada, fizik bölümü dediğimizde. Burada e, genç arkadaşlarımız tercih yapacakları e, üniversite ya da bölümde neyi ön plana almalılar sizce?
Yani
Burada akademik kadro mu önemlidir? Laboratuvar araştırma imkanları mı önemlidir?
yani açıkçası bu çok komplike bir soru bana sorarsanız. Ee, her taraftan irdelenmesi gerekiyor.
Hı hı.
İlk olarak e, benim düşüncem şu, sadece fizik bölümü için değil, yani başka bir bölümü tercih edecekleri zaman da yani seviyor olmaları gerekiyor.
Onu hissediyor olmaları gerekiyor.
Yani bunu ilk sıraya yazması gerekiyor öğrencilerimizin.
Siz öyle mi yaptınız?
Ben öyle yaptım. Şöyle, ben öğretmen lisesi mezunuyum. Çap Anadolu Öğretmen Lisesi mezunuyum. Fizik öğretmenliği okudum. Lisansım da öyle. Açıkçası hep öğretmenlik şeklinde ilerledim hayatımda. Yani öğrenci, öğrencilerimiz için şunu söyleyebilirim bu noktada. Fizikte bir fizik bölümüne gittiğinde nelerle karşılaşacağını bilmeleri gerekiyor. Bunun için de bizim tanıtım günlerimiz var. on sekiz otuz bir Temmuz tarihleri arasında. E, akademik kadromuz e, tanıtım günlerine katılıyor. Yine aynı şekilde araştırma görevlilerimiz laboratuvarlarda hizmet veriyor. E, gelsinler konuşalım.
Tam arada, tam araya gireceğim. Ee, bölüm öğrencilerinin e, uygulama ve laboratuvarlarda zaman geçirdiklerini biliyoruz değil mi? Biraz bundan bahsedelim mi hocam?
Evet. Tabii ki şöyle, fizik bölümünden, bizim bölümümüzden mezun olan bir öğrenci doksan farklı fizik deneyi yaparak mezun oluyor.
Şimdi e, bunların arasında mekanik laboratuvarlarından başlıyoruz. Elektrik ve manyetizma, optik, e, titreşim ve dalgalar, sağlık fiziği laboratuvarları gibi çok çeşitli laboratuvarlar var. Fakat Yeditepe Fizik Bölümü özelinde konuşmak gerekirse e, birkaç tane laboratuvarımız bizim ön plana çıkmaktadır. E, belki bu noktada onlardan e, bahsedebilirim kısaca.
Kısaca alalım hocam.
E, öncelikle TÜBİTAK, e, TÜBİTAK Ulusal Metroloji Enstitüsü ile bizim ikili işbirliğimiz var, e, protokolümüz var. E, bu protokol neticesinde öğrenci arkadaşlar TÜBİTAK'ın laboratuvar imkanlarını da kullanarak çalışmalarını gerçekleştirebiliyorlar.
Bu bir zenginlik.
Evet, bu birincisi. İkincisi yine sektöre hizmet veren, endüstri ve sanayi kuruluşlarına hizmet veren e, kalibrasyon laboratuvarlarımız var. Ölçüm ve kalibrasyon laboratuvarlarında e, bu dersten başarılı olan öğrenciler mezun olduklarında diplomanın yanı sıra bir de sertifika e, sahibi oluyorlar. E, bu sertifikayı aldıklarında yani bu alana ilgileri varsa e, iş imkanlarını da sağlamış oluyorlar. Ve son olarak bir tane daha ekleyeyim e, bu noktada.
Bitmedi.
E, e, iki bin yirmi yılında yaptığımız bir protokol var.
<laughs>
E, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Coe College'la. E, şimdi bu ortak lisans programı, e, bu programa katılan öğrenciler ilk iki senesini Yeditepe'de, e, geri kalan iki senesini yurt dışında Coe College'da e, alıyorlar derslerini. Ve oradaki laboratuvarlardan da yararlanma imkanları var.
Ve o da onlara farklı pencereler açabiliyor tabii. O zamanı nasıl kullandıklarıyla biraz da bağlantılı olarak.
Tabii ki evet, çift diploma sahibi oluyorlar.
Evet.
E, onu da belirtebiliriz.
Peki, teşekkür ederim hocam. Şimdi tekrar e, Pınar hocama dönmek istiyorum izninizle hocam. Hocam e, Erasmus dersem size ne ifade eder sizin bölümünüzle ilgili?
<laughs> Koordinatörü benim.
<laughs> Güzel.
<laughs> Şimdi Erasmus aslında bizim çok etkin olarak kullandığımız bir program.
<laughs>
Çok fazla sayıda üniversiteyle anlaşmamız var ama yani bu listeyi görebilir öğrenciler Avrupa'da işte Almanya, Hollanda gibi belli başlı psikolojinin iyi yapıldığı ülkelerle anlaşmalarımız var.
Evet.
Bunun dışında son zamanlarda Erasmus Plus programını çok aktif bir şekilde kullanmaya başladık. O da öğrencilerin farklı araştırma laboratuvarlarında, bu üniversitede olabilir ya da farklı kurumlar olabilir, gidip aslında araştırma deneyimini edinmelerini sağlıyor. Biz kendi birlikte çalıştığımız e, yurt dışındaki laboratuvarlarla da e, öğrencilerimiz işte finansal destek sağlamak için Erasmus programı da kullanarak e, gönderiyoruz.
Güzel, çok güzel.
E, oldukça etkiniz Erasmus konusunda.
Öğrenciye ne katıyor bu hocam?
E, farklı öğrencilere farklı şeyler katabilir, nasıl kullandıklarına bağlı olarak. Eğitim programına gidiyorlarsa gittikleri ülke ve program...
Değil mi? Evet. Ben bu cevabı bekliyorum sizden aslında.
E,
Yani nasıl, nasıl kullandıklarına bağlı olarak.
Evet ama şu, yani şöyle bir şey oluyor galiba. Zaten öğrenciler bunu biliyorlar. Yani hangi ülkeye gitmek istediklerine ona göre karar veriyorlar. Hangi programa gitmek istediklerine. Bazı programlar gerçekten bilimsel olarak çok ağır. Bazı öğrenciler işte Sapienza Üniversitesi'nde çok ağır bir nörobilim programı var. Oraya yönelen öğrenci aslında başka bir şeyin peşinde oluyor vesaire. Özellikle Erasmus Plus programında bunu görüyoruz. Yani akademik gidenler var. Akademi dışında da insan kaynakları örneğin alanında çalışmak isteyen psikoloji öğrencileri için E, işte iyi şirketlerle, Avrupa'da iyi şirketlerle e, çalışma olanağı sunuyor gibi.
Güzel. Ee, biz siz aynı zamanda e, akademik yayın ve etkinlik koordinatörüsünüz. Bu nedir hocam?
Evet, bu Fen Edebiyat Fakültesi'nde kurduğumuz bir komisyon. Amacımız, Fen Edebiyat Fakültesi e, zengin bir fakülte. Hocam oradan on bir tane bölüm var. E, hepimiz far evet, farklı disiplinlerdeyiz.
Evet, güçlü bir fakülte.
Aslında e, kuruluş amaçlarından bir tanesi bu farklı disiplinlerden hocaların bir arada çalışmasına e, zemin hazırlamak, böyle bir platform kurmak. Birlikte bir araya gelip aslında yayınlarımızı, çalışmalarımızı konuşuyoruz ve neler yapabileceğimizi konuşuyoruz. Bunun için işte bu e, enteraksiyonu olanaklı kılacak e, etkinlikler düzenliyoruz hocalarımızın katılımlarıyla. İşte bu geçtiğimiz sene örneğin iki tane fakülte çalıştayı düzenledik. Sadece fakülte içinde de değil, e, hem üniversite içerisinden hem de e, Yeditepe dışından e, misafir araştırmacılarımızı da davet edip projeler dinliyoruz.
Akademinin güzelliği bu değil mi zaten hocam? Sadece kurumunuzu düşünmüyorsunuz ki, bütün akademik dünyayı düşünerek yapıyorsunuz bütün etkinliklerinizi. Çünkü ülkemizin e, evlatları, bütün evlatlar hem sizin üniversitenizin öğrencisi hem diğer üniversitelerinde bu ülkenin evlatları. Amacımız onlara kıymet katmak her şeyden önce.
Günün sonunda aynı gemideyiz, evet.
Aynen öyle. Hepimiz aynı gemideyiz hocam. Hocam e, son sorumuz sizinle olacak. E, öğrencilerle beraber yapılan projeler var mıdır? Kısaca bunlardan bahsedelim mi?
Tabii ki çok kısa bahsedeyim. Şimdi e, fizik bölüm lisans programına baktığımızda bizim son yıl proje ve seminer dersimiz var. Bu ders kapsamında öğrenci ve e, akademisyen beraber çalışmak zorundalar. Bir çalışma üretmek durumundalar. E, bu da, bunu yaptıktan sonra öğrencilerimiz mezun olabiliyor. İşte bu kapsamda e, bizim yaptığımız çalışmalardan, yani ilgi duyduğu konulara göre öğrenci arkadaşların, e, mesela ben şundan bahsedebilirim.
Evet.
E, geçen dönem bitirme projesi yaptığım bir öğrenci. E, biz burada Türkiye'de e, Yeditepe Üniversitesi imkanlarını kullanaraktan e, nükleer reaktörlerde kullanılan bir malzeme geliştirdik. Bunu yaptık. Sonra yine yurt dışı bağlantılarımızı e, değerlendirerek e, bu malzemelerin radyasyon ışınlamalarını gerçekleştirdik. Sonra tekrardan malzemeleri buraya aldık ve karakterizasyonu e, aynı zamanda teori, teorik programlar kullanarak da e, profilini çıkarttık. Bunu öğrencimizle beraber gerçekleştirdik ve e, bir yayın haline getirdik. Bunu uluslararası bir dergiye gönderdik.
Bu imkanlara tabii sahip olmak her şeyden önce bir belli bir güç, güç istiyor değil mi hocam? Yani belli bir...
Tabii yani hem üniversitenin hem de e, akademik kadronun belli ilişkileri olması gerekmektedir.
Harika. Tamam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Rica ederim.
Her ikinize de çok teşekkür ediyorum. Ee, değerli adaylar, değerli izleyiciler, eğer kıymetli hocalarımıza başka sorularınız varsa onları hem sosyal medya hesaplarından hem de üniversitelerinden kolaylıkla erişebilir, ulaşabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyoruz ve lütfen tercihinizi yaparken kampüsleri ziyaret etmeye, akademisyenlerle tanışmaya özen gösterin. Ben Turgut Özay, hepinize mutlu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.